Evet, hepinize merhaba. Çok ani bir giriş oldu ama bugün sizlerle birlikte 200 abone olduk. Sabah kalktığımda şoka girdim. Bugün sizlerle 200 abone özel Happy Wheels çekeceğiz. Daha çok istiyorsanız like'larınızı ve abonelerinizi görmemiz lazım. Böyle tekil konuşmaya çok alıştığım için kanaldaki diğer ortakları katmıyorum tabii ki. Evet arkadaşlar, ilk haritamız Xbox diye bir harita. Ama sanırım bu adam Pogocu ile yapılıyor. Pogo. Evet, Pogocu'yu buldum. Şimdi Pogocu ile yapacağız. Hayır, bir dakika, yapamayacağız. Ha, yaptım. <laughs> Troll mü attın şimdi sen bana? Evet arkadaşlar, good level oynuyoruz, yani güzel level. İngilizcesi olmayanlara söyleyelim buradan. <laughs> Ve bir dakika, bir dakika, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Tamam, hadi bir kere de bitiririm ben. Bir kere de, bir kere de, bir kere de, bir kere de, hop, bir kere de, bir kere de, bir kere de. Tamam tamam tamam, bir kere de. Uf, nasıl geçiyorum ama büyük bir ustalık. Atamadı ok ama çocuk çoktan ölmüş ve çocuk cidden çok kötü ölmüş. Şuna bakar mısınız? Troll level. Sen mi bana troll atacaksın, ben mi sana troll atacağım? Hemen başlayalım acaba. Hangimiz hangimize troll atıyor? Hop bak. Şimdi troll yedi. Ha. Ha, buradaki her şey troll. Ondan bahsediyor. Yani korkmamızı gerektirecek hiçbir şey yok. Geri git diyor ama ben ileri gittim. Geri git diyor. Ha. Ha, bu cidden trollmüş. Cidden bana troll atmış. Evet arkadaşlar, şimdi ona uyup geri gideceğiz. Bu kez geri gideceğim. Hadi geri gidelim. Geri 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 geri. Geri gidiyorum. Fail. Ne yapma diyor? Bir şey dokunma, yapma bir şey. Aa, troll yedim. Böyle troll oyunları yapıyorsunuz ama yaparken hiç düşünmüyorsunuz. Video çeken kişi bunu nasıl çekecek diye. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle çok sevdiğim bir şeyi oynuyoruz. Oho, çok da güzel bu. Rengarenk gidiyoruz. <laughs> Çok güzel, çok sevdim. Hadi devam edelim. Dahası yok mu bunun? Ben şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Sadece izliyoruz. Oo. Keşke bir şey yapsaydım. Evet, şimdi yanlış karakter seçimi yüzünden her gün bir çocuk daha hayatını kaybediyor. Tamam. Şimdi büyük bir ustalıkla devam ediyoruz. Tamam, ölecektim az kalsın. Videoda ölmek yok. Videoda ölmek yok. Hop. Of, nasıl geçiyorum ama öyle. Büyük bir ustalık, ajanlık. Of of of, sırtıma girdi. Sırtıma girmedi. Gözüme girmiş. Evet arkadaşlar, videoya devam ettik. Ta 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 diye bitirdi bize. Ta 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 ta. Evet arkadaşlar, şimdi Billy. Billy Billy. Oo, şu bombayı gördünüz mü? Tam adam yerine koymuş ha. Bunda birazcık daha elime mi ne vardı onu yaptığımız zaman. Of, tam patlayacak. Hadi hadi. Hop. Kurtuldum. Ninja. Ha, ben yanlış tuşlara basıyormuşum. Diyorum bir saattir niye karakter felç geçirmiş gibi davranıyor.
Samurai Jack. Dın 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 dın. Her taraftan bıçaklar. Bu ne? Bu nasıl bir ölüm? Allah'ım, bunun fotoğrafını çekip geliyorum. Ne diyor? Z'ye bas. Z'ye basalım. Z'ye basacağım ama yanlış bir şey olmayacağını nereden bileceğim? Ha, tutun diyormuş. Pardon, ben olayı tamamen yanlış anlamışım. Ve tabii ki her gün yanlış tutulma yüzünden ölen insanların sayısı çoğalıyor. Yalnız videodayken beni kimse aramıyor, biliyor musunuz? Bunları çok seviyorum. Mesela bak, anlıyorlar insanlar videoda olduğumu. Hissediyorlar ve hadi. Oo, yaptım yaptım yaptım. Tutun tutun, tutunma tutunma. Niye tutunuyorsun? Dur, ne oluyor? Ne oluyor? Bizi bir yere attı, tutun. Heh, tutun. Bak, tutunmazsan olmaz. Uf, kanlı kanlı. Kanlı kanlı, bu ne? Bu ne, bunun amacı yokmuş. Of of. Abi süreden sonra elimi de çekemiyorum. Beni kaptı, öldürmek içinmiş bu. Hainler, tutun. Kazandım ama öldüm. Acaba hangi karakteri seçsek? Çocuğu seçelim. Çünkü çocuksuz olamaz. Ne diyor? Ha, ben bunu sanırım bunu bir YouTuber oynamıştı diye tahmin ediyorum. Baba oğul bunu döveceğiz. Sen kimsin? Ha, pardon. Tamam, devam. Herhalde bu bunu kovmuş. Şimdi bu da sinirle patronun odasına görüyor. Sen kimsin? Sen kimsin beni kovarsın? Oo, sanırım yanlış bir zamanda gelmişiz teyzeciğim. Oğlum kusura bakma ama buradan inmek zorundayım. Seni terk edeceğim. Seni çok seviyorum, bunu bil. Görüşürüz oğlum. Oğlum bırak da gideyim. Oğlum bıraksana, niye bırakmıyorsun? Evet arkadaşlar, baba oğlu öylece kaldı. Ben de dedim bununla geçeyim. Sen nasıl benden kovarsın? Biz ikiziz. Çünkü ikizler, doğru söylüyor adam. Biz ikiziz. Beni kovamazsın. Hayır hayır ya, bendeki işte böyle bir şey. Ve arkadaşlar son map'imizde oynayıp videoyu bitirelim. Bu son map'te sanırım Welcome to benim map'ime hoş geldin. Hemen başlayalım. Welcome to Happy Wheels. Aa, evet. Bu çok zor. Ve bu kez yanımda iki tane kişi getirdim. Buradan geçebileceklerine inandığım iki kişi. Oo, ölmedim ölmedim. Ölmedim de. Cidden kurbanlık koyun gibi astılar bizi. Bu kez yanımda bir sürü yardımcımı getirdim. Sen beni öldürebilecek misin? Çünkü ben uçuyorum, biliyorsun değil mi? Ben Noel Baba'yım. Ve işte Noel Baba kazandı arkadaşlar. Çünkü bu Noel Baba. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. 20 ne 20'si ya? Ne 20'si? 200 abone için de teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.